Herkese selam. Politika yapıcıların attığı adımlar ekonomiyi, ekonomik enstrümanları doğrudan etkiliyor. Biz politika yapıcıların doğru adım mı atmışlar, yanlış mı adım atmışlar bununla ilgilenmiyoruz. Attıkları adımın borsayı, altını, faizi, doları, kurları nasıl etkilediğiyle, etkileyebileceğiyle ilgileniyoruz. Biliyorsunuz fa-, e, Merkez Bankamız enflasyonu düşürmek için bir süredir faiz yükseltiyor. Yükseltti ama bu ekonomik şartları yavaşlattı. Bazı his-, e, şirketler konkordato ilan ettiler. Enflasyonda birazcık bir düşüş yaşandı. Dolar stabil hale geldi. Merkez Bankası rezervleri erimişti. Bunlar yerine kondu. Daha birkaç gün önce ama enflasyonda da çok ciddi bir düşüş yaşamadık. Yani geçtiğimiz hafta enflasyon oranı açıklandı. Yine açıklanan yüksek bir enflasyon, yüzde kırk sekiz yıllık bazda bir enflasyonla hala bu kadar yüksek faize rağmen yaşıyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle bir cümle kullanmıştım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Şimşek'e şunu diyebilir demiştik. Yani sen diyorsun ki, işte siz diyorsunuz ki veya faiz artırırsak enflasyon düşecek. Hani düşmedi enflasyon. Demek ki faiz artırmakla enflasyon düşmüyormuş diyebilir ve politikalardan dönebilir diye bir cümle kurduğumu hatırlıyorum geçtiğimiz hafta başında bu enflasyon oranı açıklandıktan sonra yaptığımız videoda. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu ve faizle birlikte dedi enflasyon da düşecek dedi. Yani aylardır hiç bahsetmiyordu bu konudan, yüksek faiz ortamında yaşıyoruz. Bu konuya hiç girmiyordu. İlk defa böyle bir cümle kurdu arkadaşlar. Ve acaba faiz düşecek mi? Bunun emareleri görülmeye başlandı ve bunun sonuçları olacak. Bu bir defa borsada bir coşku meydana getirecektir. Borsa yükselecektir arkadaşlar. Dolar fiyatı yükselecektir. Ev, araba fiyatı yükselecektir arkadaşlar. Borsada hangi hisseleri bu durum daha pozitif etkiler, hangi sektörleri pozitif etkiler? E, sektör sektör bakacağız. Ayrıca hangi hisseleri, o sektörün hangi hisseleri daha avantajlı, onun üzerinde de duracağız bu videomuzda arkadaşlar. Şimdi e, gelin özetle ne yaşadık bunu kısaca anlamaya e, çalışalım. Konuya geçmeden önce spon, e, bir anlaşma yapmıştık biliyorsunuz InvestinPRO ile. Kısaca bahsedip hemen buradan da geçeceğim arkadaşlar. InvestinPRO e, kanalımızda bir anlaşma yaptı ve bize bir indirim kodu tanımladılar ve bir de link verdiler. Bu hem indirim kodunu hem linki bu videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar.
bu indirim kodundan yararlanarak yüzde yetmişlik bir indirim uygulanıyor. Normalde yüzde kırk beşlik bir indirimi vardı Investing Pro'nun. Investing Pro'da ne var? Mesela şu anda Turkcell hissesini görüyorsunuz. Tesadüfen bu denk gelmiş. En son buna bakmışım arkadaşlar. Benim de birebir kullandığım bir programdı. Yani bu anlaşmadan önce de ben bu programı kullanıyordum. Hissenin fiyatı doksan bir lira ama adil değer olarak yüz on altı lirayı gösteriyor. Bir sistemi var. Hisselerin adil değerlerini bulabiliyorsunuz. on analist de e, Turkcell için e, ortalama yüz otuz yedi lira hedef fiyat vermiş. Bunların en yükseği yüz altmış iki lira de olur demiş. En düşüğü doksan dokuz lira olur demiş. Bunun ortası yüz otuz yedi lira oluyor. Siz de buraya kendi hissenizi yazıp bunun hem adil değerini hem de analiz hedeflerini görebilirsiniz. Öte yandan e, A B D borsalarında burada hisseleri karşılaştırabilirsiniz. E, A B D borsalarındaki Warren Buffett'tan tutun da birçok e, yatırım kuruluşunun hangi hisselerde pozisyon açtıklarını görebilirsiniz. Çünkü A B D borsaları da uzun süre pozitif olması bekleniyor. Hem Trump'ın gelişi hem de merkez bankalarının faiz indirmesi sebebiyle arkadaşlar. Dolayısıyla böylesine bir program, e, indirim kodu söylediğim gibi açıklamalar bölümünde ilgilenen arkadaşlar o koddan yararlanıp yüzde yetmişlik bir indirimden yararlanabilir. Önce işaret fişeğini, yani faiz indirim konusundaki işaret fişeğini Ziraat Bankası'nda gördük. Aslında Ziraat Bankası geçtiğimiz e, aylarda bir faiz indirimi yaptı konut kredilerinde. Devlet bankaları böyle bir indirime gitti. İlk işaret fişeğini orada gördük. gördük. Enflasyon e, rakamı açıklandı. Enflasyon rakamı açıklandı bu hafta sonu ama enflasyon yüksek geldi. Yüksek geldikten sonra da biz şunu söyledik. Acaba dedik e, bu yüksek enflasyonla Merkez Bankası uzun süre herhalde faiz in, e, indirmeyecek. Uzun süre indirmemesi lazım normal şartlarda ama e, Cuma günü Merkez Bankası Başkanı bir sunum yaptı ve bu sunumda analistler e, bunu bir faiz indirim sinyali olarak algıladı. Aralık ayında faiz indirilebilir sinyali olarak algıladı. Bombayı da Sayın Cumhurbaşkanı patlattı arkadaşlar. Bir gezi dönüşü gazetecilere yaptığı açıklamalarda e, aynen okuyorum çünkü yanlış anlaşılma olabilir. Erdoğan son iki ay içerisinde enflasyonda inişleri göreceğimizi ve şu an itibariyle bu iş emaresini kendisinin gösterdiğini söyledi. Erdoğan şöyle devam etti. Hiç tereddüte mahal bırakmadan İnşallah enflasyondaki bu düşüşü göreceğiz. Benim yaklaşım tarzımı biliyorsunuz. İnşallah faizle birlikte enflasyon da düşecek. Şimdi bu faizle birlikte enflasyon da düşecek lafı faiz düşecek cümlesini kurmuş oldu yani sonuçta. Bunda hiç bunda hiç endişeniz olmasın. Benim ekonomi mantığım budur. Bu ekonomist olarak aldığım, öğrendiğim bilgi bu şeklinde açıklamalarda bulundu arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi bu faiz indirimi ufukta. Yani artık buradan e, şey yok, geri e, dönüş yok, faiz indirimi ufukta. Peki hangi e, sektörleri, hangi hisseleri e, pozitif etkiler? Bir defa e, konut fiyatlarını pozitif etkiler arkadaşlar. Ev fiyatları, ev alacaklar, arsa alacaklar, araba alacaklar. Bunların hepsini pozitif etkiler. Öte yandan doları pozitif etkiler arkadaşlar. Ve borsayı pozitif etkiler. Borsada da hangi sektörleri öncelikle pozitif etkiler? Şimdi onun üzerinde duralım. Bir defa e, gayrimenkul sektörünü pozitif etkiler. Çünkü ev fiyatları artacaktır. Faiz inecektir. İnsanlar ev e, almaya başlayacaktır. Araba fiyatları artacaktır. Otomotiv şirketleri pozitif etkilenecektir. Dolar yükseldiği için özellikle ihracatçı şirketler buradan pozitif etkilenecektir arkadaşlar. Hasreten hasreten bugün G Y O'ları inceleyeceğiz. G Y O sektörü ev fiyatları artacağı için bu işten pozitif etkilenecektir. Peki en avantajlı olan hisseler hangileri? G Y O'lar içerisinde en avantajlı olan hisseler hangileri? Şimdi onları inceleyelim arkadaşlar. Şöyle G Y O'lara baktığımız zaman F K oranı bakımından e, sıralama yaptığımda şu anda sistem ADESA'nın e, F K oranı bakımından en ucuz G Y O olduğunu gösteriyor. Sonra V A K G Y O, sonra Y G Y O, M R G Y O, R Y G Y O, A S G Y O, P A K Y O, A V P G Y O, R Y, R Y, Y A S, bunlar yüzde bir virgül kırk üç, yani F K oranları çok düşük. G Y O'lar Y G G Y O, M S G Y O, P K G Y O, A H S G Y O, N U K G Y O. Arkadaşlar bu şekilde F K oranı en düşük G Y O'lar bunlardı. Daha fazla liste devam ediyor ama F K oranları artık yüzde ikiye doğru yükseliyor. Şimdi geçmiş tecrübelerimiz bize şunu gösterdi ki ödenmiş sermayesi düşük hisseler bu dönemde daha agresif hareket ediyor. Yani G Y mesela bir dönem ne vardı? Ee, faiz artırıldığı dönemde paradan para kazananlar sigortalar ön planda dedik. Bakın sigortalar içerisinde bu dönem en fazla yukarı yönlü hareket edenin ödenmiş sermayesi düşük olan, yani lot sayısı düşük olan hisseler olduğunu görüyoruz. Şimdi burada lot sayısı düşük hisseler derken tabii ki hemen aklımıza borsacı dede geliyor. Borsacı dede tarzı hisselerin bu dönem hisseler pozitif etkilenecektir. Öte yandan bilişim hisseleri, yazılım hisseleri, yani ödenmiş sermayesi düşük bütün hisseler bu dönem pozitif etkilenecektir arkadaşlar. Çünkü para yerliden girecek. Yerliden gireceği için yerli ödenmiş sermaye düşük hisselere yönelecektir. Yani artık faiz yavaş yavaş para kazandırmayacak. Şimdi baktığımız zaman şu anda bedelsiz hisse nokta com bizim internet sitemiz arkadaşlar. Oradan bakıyoruz. G Y O'ların tablosuna baktığımız zaman ödenmiş sermayesi en az olanın sektörel olarak Türkiye Proje Gayrimenkul olduğunu görüyoruz.
E, burada e, yedi bin lotluk, yedi milyon lotluk pardon arkadaşlar, yedi milyon lotluk bir hisse senedi var arkadaşlar. Onun dışında ödenmiş sermayesi en düşük hangisi e, o bakıyoruz. Koray G M O, o da kırk milyon lotluk bir e, ödenmiş sermayesi var. E, Trend G M O altmış dokuz milyon lotluk. Bunlar agresif hareket edecek hisselerdir. Ödenmiş sermayesi düşük olduğu için. E, Servet G M O elli iki milyon e, lotluk ödenmiş sermayesi var bu hisse senedinin de arkadaşlar. Bu Servet G O sanırım bedelsiz sermaye artırımı için de başvuruda bulunmuştu arkadaşlar. Onun dışında e, Pagyo seksen yedi milyonla Pagyo geliyor. Gözümden kaçmış olan, atlamış olduklarım da olabilir. Şu anda e, listeyi ben tabii ki önceden inceledim ama yine de kayıt yaparken bazı ufak tefek e, yanlışlıklar oluyor. Zaten siz listeyi görüyorsunuz. Burada ödenmiş sermayesi en düşük hisseler arkadaşlar daha avantajlı olacaktır G O'lar içerisinde. Ben e, daha sonra diğer sektörlerde de yine çalışma yapacağım. Daha detaylı çalışmalar yapacağım. Bu sürede faiz indirim sürecinde hangi hisselerin daha detaylı bir şekilde ön plana çıkabileceğini göreceğiz arkadaşlar. G O'lar bu şekildeydi. G O'lar pozitif etkilenecektir. Ödenmiş sermayesi özellikle düşük olanlar, F K oranı düşük olan hisseler, bunları da tek tek saydık ve gösterdik arkadaşlar. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.